Evet değerli izleyenler, Bursa Tarım Fuarı'nda fuarın dördüncü günde canlı yayınımız hızlı bir şekilde devam ediyor efendim. Stand ziyaretleriyle ECOBOR firmasındayız ve üretim müdürü, teknik müdürümüz Sayın Samet Özbaylar ile başlayalım. Samet Bey, hoş geldiniz canlı yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. ECOBOR firmasını tanıyalım. Akabinde de İsmail Türüt Bey ile de sohbetimiz olacak efendim.
Evet. Firmamız tamamen milli ve yerli olup bu duygular içerisinde bugüne kadar zarar görmüş topraklarımızı, çevremizi ve insan sağlığını düşünerek hareket etmekteyiz. 13 yıllık bir mücadelenin eseridir bu ürün. Formülasyonumuz kimsede eşi benzeri bulunmayan, borun bitki bünyesine en iyi şekilde ihtiva eden özellikte bulunmaktadır. Diğer ürünler binde birken bizimki %5 çözünürlüğe sahip olup tüm bitkilerin ihtiyaç duyduğu bor elementini bitki bünyesine yer geçirmektedir. Aynı zamanda toprakta daha önceden kalan kimyasal kalıntı, kimyasal gübreli artıklarını da metabolitlerini ayırıp bitki tarafından kullanışlı hale getirmekte, toprağın organik yapısını düzeltip pH'sını da dengelemektedir. Bunun dışında ürünümüzün zararlı böcekleri uzaklaştırıcı etkisi, fungal ve bakteriyel etmenlere karşı da koruyucu bir bariyer tabaka oluşturması gibi doğal bir özelliği de vardır. Kendisi bitkinin kök gelişimi, gövde gelişimi, meyve tutumu, çiçek açımı ve meyvelerin olgunlaştırma dönemlerinde de mevcut güzel özellikleri bulunmaktadır. Kataloğumuzda yer alan dozaj ve uygulama dönemlerine uyulduğu takdirde bütün bitkilerde hem de maliyetimizi düşürerek işin sonunda değerli çiftçimizin para kazanmasını sağlayacak olan yeni bir mucizevi bir üründür.
Bütün bu anlattıklarınız bir tek ürün mü gerçekleştiriyor?
Bu anlattıklarımız evet, ürünün içerisinde sadece bu bulunmuyor tabii ki bizim ama sırrımız borun formülasyonunda, sadece bizde bulunan formülasyonda. Bunun dışında çinko, amino asit, organik madde, nitrat bulunmakta ve bunlar da bitkinin ihtiyaç duymuş olduğu dönemlerde faaliyete geçmektedir. Aslında bu ürünü biz tamamen milli ve yerli duygular içerisinde hareket ettiğimiz için tek ambalaja koyduk. Belki bu başka bir yabancılarda olsaydı şu ürünü 5 ayrı parçaya koyup hepsini de ayrı ayrı satardı. Ama biz burada bir para nakit düşüncesi içerisinde olmadan tamamen ülke topraklarını daha yararlı hale getirmek, yeni nesilleri daha sağlıklı bir şekilde yetiştirmek için bu yola çıktığımızdan dolayı hepsini bir ambalajın içine koyup müstahsilimizin hizmetine sunduk.
Düşüncenizden dolayı kutluyorum sizi. Neden diyeceksiniz? Çünkü Türkiye gibi bir ülke milyar dolar gübre ve ilaçlara para veren, para harcayan bir ülkeyiz.
Maalesef.
Ya bırak parayı vermeyi.
Hedeflerinizde neler var?
Ya bir dakika parayı veriyoruz yıllarca, veriyoruz. Yani el ele, bir de zehirleniyoruz. Kanser oldu insanlar ya. İnsanları kimyasalla kanser etti. Mesela ben çaycı bir ailenin evladıyım. Çayım var benim. Çaya yıllarca ne kullandık Allah aşkına? Gübre.
Gübre nasıl işte o çuvallarla atılan işte yavruların ürettiği neyse yavru <laughs> demeyelim de. <laughs> Yani ne oldu? Topraklarımız çürüdü ya. Vallahi topraklar şu anda işlevsiz hale geldi.
Evet. Evet. Yapısı bozuldu, kilitlendi.
Tabii insanlar kanser oldu ya.
Topraklar kilitlendi.
Vallahi billahi. Onun için yerli ve %100 yerli ve milli olan bu ürün beni bir Türk evladı olarak çok heyecanlandırıyor. Ben bunun bir de uygulamalı sonucunu da açıklayacağım. Çünkü Beykoz'da bunu denedik. Bir 15 dönüm araziye arkadaşlarımla. Ondan sonra işte bunu yaz başı inşallah çaya deneyeceğim. Ondan sonra Rize'de de tek sorumlu ben olacağım inşallah. <laughs> Rize'ye, fındığa ve çaya, anladın mı?
Aslında
Tabii. Oranın tek şeyi ben olacağım. Patron bak anlamam. Hepsini İnşallah.
İsmail Bey'in sanatçılık kimliğinin dışında çiftçilik kimliğini de öğrenmiş olduk.
Fındığı da kurtaracağız. Ya çiftçi, hayır yani çiftçi olmama gerek yok ki. Yani biz yiyen içen insanlarız ya, tüketiciyiz. Yani düşün, vallahi billahi mesela ben çaycı olduğum için çaydan bahsediyorum ama bu başka ürünler için de geçerli.
Tabii hepsinde.
Yani bu kimyasalları kullandım mı? Zehir yedirdiler millete ya. Vallahi böyle kanser ettiler milleti yani. Onun için ben bu toprakların, bu milletin kurtuluşu diye düşünüyorum. Uygulamalı sonucunu da bekliyorum işte. Dedim ya, bunun çalışmasını yaptık Beykoz'da. Çok değerli dostlarımla, çok ileri derecede tarım yapan arkadaşlarla. Herhalde 5-10 güne şeyi de görüp daha inşallah sizinle bunu paylaşırız.
İnşallah beraber olacağız.
Ben çok heyecanlıyım. Yani ben %100 yerli adamım ya. Bırak ya bu insanları özgür bırakın. Bu insanlara destek olun. Bu insanlar daha neler üretir, neler çıkarır ya. Bizi mahcup etmeyin başkalarına, diş güçlere Allah aşkına ya. O yüzden çok heyecanlıyım. Bugün buraya olmaktan da son derece mutluyum. Size de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sizler katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Tamam.
İlk defa mı bir tarım fuarına geliyorsunuz İsmail Bey?
İlk defa geliyorum ama arkadaşlarımla bu konuyu daha önce sağ olsunlar geldiler İstanbul'a görüştük, planladık. Büyük bir yani heyecan duyarak bugün de yani işimi gücümü de bırakarak geldim yani. Konuşula konuş, doğruyu konuş. Bak. <laughs> Yani işimi bıraktım, geldim. Niye? Yani doğruları insanlara ifade etmek için. İnşallah bu konuda katkımız olur diye düşünüyorum.
İnşallah sizler yaşayan insanlarsınız.
Tabii olayın tekniğini dostum kadar ben bilemiyorum yani. Bu olayın yapılışını, farklı işlevlerini bilmiyorum tabii.
Sağ olun.
Onun için onun açıklamasında tabii daha yarar görüyorum ama ben olayın genelde faydalı olacağını düşünüyorum.
Ve
Dedim ya, çayı fındığı da kurtaracağız. İnşallah Bursa'da ne var işte sebzesi var, meyvesi, burası ambardır ya, anladım yani. Zehirli ürünlerden kurtulsun bu millet ya. Vallahi billahi.
ülkemizde çıkıyor yani bu bor elementinin dünya %70'i bizde.
Ya bir de en önemlisi de öyle ya. Bor biliyorsun.
Avrupa, Amerika hepsinin gözü bu elementte yani ama bu bizde bulunuyor.
Ya bu bor nasıl bir maddedir ya? Bundan Efendim, evet ya, bu acayip bir madde ya.
Uçak yakıtı, deterjan
Bunun birçoğu da bir şey bu ülkede bir de bu böyle bir...
ve tarım sektörüne de bizim ürünümüzle yeni bir çığır açacak, zincirleri kıracak bir element.
Evet.
Çünkü bugüne kadar bitki bünyesine sokulamadı moleküler yapısı nedeniyle, immobil oluşu nedeniyle. Hani bunu anlatmaya zaman yetmez. Ama bizim formülasyonumuzda bir hangi bitki olursa olsun tüm sebze, meyve, tarla bitkileri, ağaçlarımız ihtiyaç duyduğu oranı biz sağlıyoruz formülasyon şeklimizle. Ve içerisinde herhangi bir kalıntı oluşturacak kimyasal yok. Tamamen organik. Ve yurt dışına gönderdiğimiz ürünlerimiz görüyorsunuz ki kalıntıdan dolayı geri geliyor. Onca emek, onca çaba heba oluyor. Para keza öyle ama bu ürün kullanıldığı takdirde bütün ihracatçılarımız göğsünü gere gere mallarını yurt dışına gönderebilirler. Ülke ekonomisine katkıda bulunabilirler. Organik tarımcılarımız da öyle.
Ben bu dostlarımın yani bu işi bulanların biraz da kendilerini kollamasını diliyorum. Bak bu çok böyle bir tehlike de vardır. Yani sen böyle bir %100 yerli, milli bir ürün yaptığın zaman, anladın mı? Sana 50 türlü tuzakta kurarlar yani.
Birilerinin noktalarına basıyor.
Bunları gördük, yaşadık. Bu milli konularda, silah konusu.
Tabii çok, evet, doğru söylüyorsunuz.
Onun için bu arkadaşların bu konuda da dikkatli olmasını diliyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için İsmail Bey.
Sağ olun.
Samet Bey, yeri gelmişken bor önemli bir element ve bu elementi nasıl bir teknolojiniz var ki toprağı tekrar toprakla buluşturabiliyorsunuz, onu gübreleştiriyorsunuz, bitkiye yararlı bir hale getiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani ECOBOR aslında üstün teknolojiyi kullanan bir firma mıdır desek böyle yanlış mı?
Evet, kesinlikle öyle. Bu hale gelene kadar tam 13 yıl öncesinden başlayan Ar-Ge çalışmalarıyla bu noktaya gelindi. Bu noktada emek veren tüm hocalarımıza, profesörlerimize buradan saygılarımızı sunmakla beraber onlardan aldığımız bayrağı en iyi, en ileri noktaya getirmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Son gücümüze kadar, var gücümüze bütün vatandaşlarımıza Türkiye'nin neresi olursa olsun ürünümüzle tanıştırma noktasında var gücümüzle çalışacağız.
Ya bir de başka bir şey mesela. Ben mesela çaycıyım. Bizim araziler biliyorsun engebellidir. Bir çay torbasını bir çaylığa getirmişsin. Anan ağlay insanların sırtında.
Doğru.
Bak bu yük de kalktı. Ne oldu elinde? Bu kadar. Pratik tak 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 tak. Hemen şeyin içine vuracaksın. Bunun adı bordur.
Evet.
Bunun adı bordur. Bunu görmeyen kördür kardeşim. Bitti. Bu kadar kolay yani. Demek istiyorum sırtından bir de yük kalkmış oluyor.
Artık
Anaları ağladı bizim insanlarımızın sırtında o çuvallarla.
Evet. Evet.
Her yere araba yolu yoktur engebelli arazilerde. Böyle bir zorluk da kalkmış oluyor. Bu çok güzel bir şey.
ne kadar şeyde kullanılıyor bu? Ne kadar litreye karıştırılıyor?
Ürününe göre değişiyor. Bizim bu 13 yıllık süre boyunca formülasyon oluştuktan sonra üniversitelerle birlikte her ürün için ayrı ayrı denemeler kuruldu.
Mesela salatalık, domates.
Şimdi o ilk önce toprak uygulaması başlıyoruz mesela domatese dikim öncesi 300 mililitre dekara.
Evet, arkasından 25 gün sonra yukarıdan bu defa yaprak uygulaması şeklinde 250 mililitre. Bir 25 gün sonra tekrarlıyoruz uygulamamızı. Üretim sezonu boyunca 25 gün aralıkla söylemiş olduğumuz dozajlarda uygulandığı takdirde üzerinde hem kalıntı bırakmadığı gibi mevcut diğer ilaçların da kalıntılarını, parçalarını ayırarak insan sağlığına herhangi bir zarar oluşmamasını, getirilmemesini sağlıyor. Ve evet, ihracatta da sıkıntı yaşanmıyor. Görüyorsunuz bu kalıntılardan.
Mesela bir dikkatimi çeken bir şeyi de söyleyeyim. Çok özür dilerim. Mesela bu arkadaşlar çok anormal bir fiyatta koymamışlar. Yani ticari olarak çok şey, bunların öyle yani uçuk fiyatlar da yoktur. Bak bu çok dikkatimi çekti benim.
Evet.
Yani bu
Evet, DAP'ın tonu, kilosu aldı başını gidiyor. Yani gübre insanlar atamaz hale geldi.
Üre keza.
Üre keza aynı.
bana mı değilsin ya biz <laughs> ya diyorumsa yıllarca hem paramızı aldılar hem canımızı aldılar ya. El alemin kimyasalları zehirlediler bu milleti ya. Vallahi bile canımızdan usandık ya. Buna bir dur demenin yeri ve vaktidir diye bu arkadaşlar bu işte bence yani vallahi billahi bir devrim yaptılar ya, bunu diyeyim ya. Bir devrim yaptılar ya.
ECOBOR için bir türkü çalışmamız olacak mı?
İnşallah olur tabii, belli mi olur? Anında tak tak tak. Dedim ya şu uygulamalı sonucu da bir görmek istiyorum. Yani bu çok önemlidir. Yani ben şu anda bunu Beykoz'da 15-20 donum bir arazide denedik şu anda. Arkadaşlarımla beraber. Herhalde 5-10 gün sonra sonuca ulaşacağız. Evet. O zaman daha göğsümü gere gere anlatacağım. <laughs>
Alnı açık dik yürür de göğsünü gere gere zorlu yolları açtık, Trabzon'a yaklaştık.
Aynen öyle. Gere gere. İlk durak Beşiktaş'a. Lan nereden biliyorsun, eski bir Türk'ümdür benim.
Karadeniz'e doğru.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Bütün dinleyen dostlara saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bursa bizim için çok önemli bir yerdir. Çok hemşerimizin de, çok sevenlerimizin olduğu bir yerdir. Yani ayda mutlaka 4 defa 5 defa uğradığım bir yerdir. Binlerce, yüzlerce dostumun olduğu bir yerdir. Bir daha bu, biliyorsun burada öyle Rabbim öyle topraklar vermiş ki ya. Vallahi billahi adam eksanız biter ya. Bu çok önemli.
Kıymetini bilene cennet gibi.
Ülkemiz böyledir ya. Ülkemiz böyledir ya.
Kıymet.
Değerini bilmek lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Samet Bey, size de çok teşekkür
Buralara kadar yoruldum.
Ben size teşekkür ederim çok.
ediyoruz.
Buradan da sizler aracılığıyla değerli üreticilerimize ürünümüzden tanışmalarını, bize ulaşmalarını diliyorum.
Çok sağ olun.
Kendileri birebir kullanarak farkımızı görsünler. Bu ne zorluklarla alınan bu toprakları heba etmeyelim. Gerçek değerini bilelim.
Aynen.
Onun için ürünümüzü kullanarak biz de üzerimize düşen görevi yapalım istiyorum.
Çok sağ olun efendim. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. İsmail Türüt sanatçımıza da, ağabeyimize de çok teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun.
Sizler güzel programlar yapıyorsunuz. İnsanların faydalı bahçelerine gidiyorsunuz, yaylalarına.
Yani bunlar çok önemli şeyler. Onun için siz de alkışı hak ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ha.
Asıl alkışı sizler de çok bilirsiniz. Allah rahmet eylesin. Çok değerli Profesör Haydar Başbey'in köylülere hediyesidir Köy TV.
Çok dostum idi. Allah rahmet eylesin. Harbi dostumdu ya. Çok severim. Çok dostluğum vardı, muhabbetim vardı. Kitaplarını da çok severek okumuşum. Çocuklarını da tanırım. Hala o bayrağı devam ettirenlere selam olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, İsmail Türüt ağabeyimize, Türkiye'mizin, ülkemizin yetiştirdiği değerli sanatçımıza çok teşekkür ediyoruz. ECOBOR firmasına, Samet Özbaylar beyefendinin nazarında ECOBOR firmasına da başarılar diliyoruz. Yollar açık olsun efendim. Köy TV'de canlı yayınımız stand ziyaretlerimizle devam ediyor efendim.